Şimdi size garanti balık yakalama tekniği göstereceğim arkadaşlar. Tekniğimizin adı mazmozlama. Nedir bu mazmozlama? Suya balığın dikkatini çekecek, balığı toplayacak yem. Yani koku atıyoruz. Mesela ne atabilirsiniz? Sardalya atabilirsiniz, hamsi atabilirsiniz. Bunları kesip kesip suya attığınızda yavaş yavaş o bölgeyi yemlediğinizde etrafta balık varsa mutlaka o kokuya gelecek ve daha sonra oraya normal yeminizi, iğnenizi atıp balığı çekeceksiniz. Peki ben ne kullanacağım bugün yem olarak? Doğal, şurada görmüş olduğunuz midyeleri kullanacağım. Çok güzel midye var arkadaşlar burada. Bunları hafif hafif kırıp suya atacağım. Balıkları toplayacağım. Normalde LRF yapmak için gelmiştim. Elimde yemliğe dönecek kadar malzeme yok. Midye ile yemleyeceğiz. Daha sonra karagöz gördüm merada. Karagöz ve eğer varsa mutlaka çupra da gelir ki özellikle çupra midye için efsane güzel oluyor. Gelirse size göstermeye çalışacağım. Şimdi bu midyeleri buradan toplayalım. Arkadaşlar bayağı bir midye topladım. Çok güzel ya. Var ya, bunları evde yapacaksın aslında. Neyse. Her şeyimizi balıklara yediriyoruz. Şöyle ufak ufak çatlatayım şunları. Arkadaşlar bakın balık geldi. Şu an görüyor musunuz bilmiyorum da ben görüyorum. Telefonla da bir çekmeye çalışacağım. Yok, telefonda da çok görüleceğini sanmıyorum. Ben şu an balığı görüyorum arkadaşlar. Bir tane güzel balık geldi, karagöz. Yemlediğim yerleri saatler geçtikçe güzel karagözler geldi ama maalesef silikon veya sahteye atlamadıkları için sadece ufak olanları kandırabildim. Ama amaç taktiği ve mantığını göstermekti. Dediğim gibi bu şekilde etrafta balık varsa attığınız yemlerin kokusuyla balıklar oraya toplanıyor. Artık oradan nasıl çıkaracağınız da size kalmış. Videoyu beğenip beni takip etmeyi unutmayın.